Hayda. Bak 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 bak. Bu ne ya? Oo.
Ne o?
Beyler arkayı kesin.
Ne oluyor?
Yağmur değil mi o?
Ha. Şu da bak yanındaki eski sevgilisi var ya, sarı oğlan çocuğu hani.
Eyvah eyvah.
Kapat şunu. Kapat, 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 kapat. Sakla, sakla, sakla.
Savcıyla konuşmuşsun.
Fena mı yaptım oğlum işte, kalbin atıyor sayemde.
Ne sakladın sen benden biraz önce?
Kanka hoş geldin.
Bir şey saklamadım.
Ne verdin oğlum Eray'a?
Telefonunu geri verdim.
Çıkar bakayım telefonu.
Yok kanka ya bir şey hani geçen baktık ya dükkanın önünde şey var.
Ha ver ver.
Yok seninle alakası yok kanka.
Hadi ver kardeşim şu telefonu hadi.
Abi.
Çıkar çıkar çıkar. Ne o cebine ver.
Herkese selamlar millet.
Kanka bak gerçekten bir yanlış anlaşılma olabilir. Görüntü aldatıcı olabilir. Böyle şeyler oluyor hep biliyorsun.
Ah.
Akgün?
Yağmur neredesin, evde misin?
Yok ben sahildeyim bizim sitede.
Bir gelip konuşmak istiyorum seninle.
Tamam tamam bekliyorum ben seni.
Akgün nereye? Nereye? Akgün. Nereye oğlum? Ben de geliyorum.
Yok sen gelmeyeceksin. Ben de zaten bir şey yapmaya gitmiyorum oğlum. Konuşacağım sadece. Bir gerginlik yok yani. Gideceğim konuşacağım. Bir sürü işim var zaten. Soner burada benim. Sonrasında hemen geleceğim.
Doğru söyle.
Oğlum konuşacağım sadece. Bak güzel güzel konuşacağım ya. Bir şey yok. Yok bir şey. Hadi gelince görüşürüz.
Aferin.
Abi çekti aldı elimden. Sen de gördün bir şey demedin.
Taksi çağırsana bana.
Hayda.
Oh, iyi ki buradasın.
Bu ne Yağmur?
Sesinden herkese selamlar millet.
Ne bu?
Ne yapıyorsun burada sen ha? Burada ne yapıyorsun sen? Bana bunu bir söylesene.
Ne demek istiyorsun?
Barıştınız mı siz bu çocukla?
Ne barışması ya?
Hayır, ne bu haller, bu sarmaş dolaş haller ne? Benden ayrılınca gittin teselliyi bu çocukta mı buldun?
Akgün bak çok çirkin konuşuyorsun.
Tamam.
Tamam bir kendine gel sen. Tamam bir hayır gel bir kendine gel.
Ben kendimde değilim şu an ya. Bana bir açıklama yap. Vallahi billahi kendimde değilim ben. Sorayım ya ne oldu?
Tamam ben de sana soruyorum. Nasıl böyle düşünebiliyorsun?
Nasıl mı böyle düşünebiliyorum? Sen görseydin şu görüntüleri ne düşünecektin acaba benim hakkımda?
Geldi bana sarılmaya çalıştı tamam mı? Ben de onu ittim. Nasıl aklına birden başka bir şey gelebiliyor senin ya? Ne sanıyorsun? Ne sanıyorsun? Beni terk ettin, gittin, çektin, gittin. Ben eski sevgilime mi döndüm zannediyorsun? Ne zannediyorsun?
Sevgilim diye bahsetme şu çocuktan bence.
Sen beni terk ettin. Evet salya sümük ağlıyordum tamam mı? Durum bu. Demek ki o kadar acınacak haldeyim ki.
Ha, başka teselli edecek biri kalmadı. O kadar acınacak haldesin ki seni Kaan teselli etti. Buna mı getiriyorsun?
Nasıl beni böyle hırpalayabiliyorsun ya?
Buna mı getiriyorsun?
Sen bana güvenmiyor musun?
Ne? Ya Yağmur, beni yarı yolda bırakıp giden sensin. Ne güveninden bahsediyorsun sen?
Beni o kapıdan içeri almayan sensin. Sensin, arkasını dönüp giden sensin. Çekip gittim, ben istemedim Akgün. Ben istemedim tamam, bu haksızlık şu anda.
Ben anladım ya Yağmur, ben anladım. Sorun ne biliyor musun? Sen beni benim seni sevdiğim şekilde sevmiyorsun. Evet evet, sorun bu.
Hayır.
Vallahi billahi bu.
Ne? Akgün tamam bak lütfen bu kafadan bir çık. Bak çok korkutucu, çok kötü bu. Tamam mı? Bu kötü. Kötü bu tamam bak biz seninle aynı değiliz. Tamam farklıyız biz.
Tamam şimdi söyledin o şifreli güzel kelimeyi. Baştan beri düşündüğün o şeyi şimdi söyledin. Çok teşekkür ederim sana.
Ne teşekkürü ya?
Çok sağ ol yani. Biz seninle başkayız. Biz seninle farklıyız. Zaten senin baştan beri düşündüğün buydu Yağmur.
Ne diyorsun Akgün?
Buydu buydu. Senin baştan beri düşündüğün buydu. Başka olduğumuzu düşünüyorsun. Tamam, sen o yüzden zaten korktun gittin sindin köşene de.
Korktum.
Tabii tabii sen korktun gittin köşene sindin.
Asıl korkak sensin. Sırf babamdan korktuğun için daha ilk aşık olduğun kıza hemen evlenme teklif ediyorsun Akgün.
Bilemedim.
Ya bunlarla yeni yüzleşiyorsun ve yeni yüzleştiğin için de öfkeni gelip benle bastırıyorsun ama bunu yapamazsın.
Tabii tabii.
Yapamazsın bunu.
Yanlış yaptım tamam.
Ya inanmıyorsun, duymuyorsun ya sen beni duymuyorsun şu an.
Yanlış yaptım tabii.
Dinlemiyorsun bile. Tamam git neye inanıyorsan inan tamam eski sevgilimle kendimi teselli ediyormuşum.
Sevgilim deyip durma şu adam için.
Eski tamam ben inan tamam buna inan.
Sürekli sevgilim deyip durma ama. Ama sevgilim diyorsun hala. Sevgilim deme yani.
Yok ya ben yok sen daha Yağmur ayrıldık ben çok üzgünüm demeye cesaretin bile yok senin. Neye konuşuyorum ben?
Eski sevgilim.
Soner ne oluyor?
Acil içeri girmemiz lazım. Anlatacağım sonra, atla.
Tolga abi kapı.
Akgün saçma bir şekilde çıktı mekandan. İyi değildi yani Yağmur'la ilgili. O yüzden ben de merak ettim.
Pardon, bir camı açar mısınız? Yağmur!
Naz, ne yapıyorsunuz?
Akgün iyi değilmiş, Soner de endişelenmiş.
Nerede?
Siteden çıkarken görmediniz mi?
Siteden çıkmadı.
Hayırdır? Yani?
Delikanlı adama yakışıyor mu hiç bu izlediğimiz bizim?
Ben sana hesap mı vereceğim? 4 senelik sevgilimle ne zaman nasıl sarılmışım diye.
Cümleni düzgün kur. Sevgilin değil. Geçmiş zaman. Sevgilin değil.
Doğru. Ayrılmışsınız. Senin de sevgilin değil.
Kendimi o kadar zor tutuyorum ki. Ellerim kaşınıyor. Avuçlarım, dirseklerime kadar. Seni ben buraya uyarmaya geldim. Bir daha böyle bir şey yaşanmayacak. O yüzden efendi gibi tavrını takın. Ben de buradan arkamı döneyim. Efendi gibi gideyim.
Şimdi Akgün Gökalp Taşkın. Biz senden böyle izin alarak mı yaşayacağız? Ha? İzin mi almamız gerekiyor senden yaşamak için? Ha?
Şimdi beni can kulağınla dinle. Artık senin sağlığın için konuşuyorum. Avlarım seni. Kimsenin ruhu duymaz. Çıt çıkmaz. Sakın bir daha o kızın böyle zafi noktalarından nemalanıp da yanına yamacına girip sokulmaya çalışma. Sakın. Bak, sakın.
Bir de şöyle düşün. Ben bu kızla sevgiliyken seninle flört etti mi, etmedi mi?
Bak birader, Yağmur'un o mevzuyla alakalı en ufak bir sorunu yok. Tertemiz bir insan evladı o.
<laughs> Ya bırak Allah aşkına ya. Ya benden ayrılır ayrılmaz seninle aşk yaşamaya başladı. Ben de sana demek istiyorum ki bu kadar çabuk güvenme, güvenme. Kafası kolay karışabiliyor. Kafası kolay karıştığı zaman da bir omuzdan başka bir omuza ya da ne diyeyim bir kucaktan başka bir kucağa geçip...
Akgün bir kere şaşırt beni. Koş Soner.
Akgün!
Lan bırak lan!
Geç buraya.
Bırak lan, neler yapacağım lan sana? Neler yapacağım bu iş?
Hayır lan, öldüreceğim bu çocuğu.
Bir şey lan!
Ambulans ara.
Sal beni lan! Sal! Sal beni!
Tamam.
Kaan, Kaan beni duyuyor musun Kaan?
Seni duyamaz Yağmur!
Akgün.
Seni göremez, sana sarılamaz, sana sarılamaz!
Kaan bak bana. Kaan gözlerini aç. Bir sakin ol.
Senin ne işin var burada ya?
Neden babamın telefonlarını açmıyorsun?
Hesap sormaya mı geldin sen buraya?
Ya çocuğun burnunu kırdın. Evine zorla girdin. Şu anda senin başın dertte, sen farkında değil misin ya?
Alışığım ben.
Kaan senden şikayetçi oldu. Babam seni korumak için telefonla arıyor. Nerede telefonun? Hadi bir ara şunu.
Umurumda değil.
Ne bu halin? Normal değil bu Akgün. Ya sadece benim bir görüntümü gördün diye bu kadar delirmiş olmana ben inanmıyorum. Başka bir şey var.
Yağmur sorup durma artık. Yeter, yarın ben gider ifademi veririm, tamam? Ondan sonra da konu orada kapanır biter.
Ya tutuklanırsan?
Bir şey olmaz.
Hapse girersen ne olacak?
Bir şey olmaz. Ya yatarım çıkarım, bir şey olmaz.
Ya bir kendine gel ya. Bir kendine gel. Ne bu umursamazlık? Beni mi cezalandırıyorsun, kendini mi? Sürekli kendini zora sokuyorsun, zor duruma sokuyorsun. Niye Akgün? Niye? Çünkü Kaan bana sarılmış. Ben bunu sana açıkladım, anlattım Akgün ya. Yanlış anlaşılma. Bir şey yok dedim. Sen niye bana güvenmiyorsun? Niye beni kırıyorsun sürekli?
Yağmur bir tek sana sarıldığı için değil. Çekip gidecektim ben, dönüp gidecektim. Arkamı döndüm ama öyle pis laflar aldı ki ağzına. Öyle böyle değişik değişik konuşmaya başladı ki senin hakkında. Yani onların şu kadarı için bile kırardım onun burnunu.
Ne demiş olabilir Akgün? Onun ettiği laflar bana zarar verebilir mi? Aferin sana. Aferin, ne oldu? Ne yaptın? Burnunu kırdın, benim namusumu mu korudun?
Estağfurullah.
Onun ettiği laflar değil. Senin şu anda kendini soktuğun durum benim canımı yakıyor Akgün. Yapma ne olursun bak. İfade verirken az bile yaptım deme, tamam mı? Alttan al. Beni tahrik etti de kendini koru. Bak sakın suçu kabullenme lütfen. Bir kere ya. Bir kere olsun kendin için bir şey yap. Akgün lütfen, yalvarıyorum sana ya. Yok. Gerçekten şu anda yaptığın hiçbir şeyin bir mantığı yok. Başka bir şey var belli. Yani sadece ikimizle alakalı bir şey değil. Anlatmayacaksın da. Önceden biz konuşmadan anlaşırdık seninle. Şimdi ben bağırıyorum. Sesimi bile duyuramıyorum sana.
Bir fotoğraf gönderdi bana. Gel otur. Halil Sadi Kansız bir fotoğraf gönderdi. Annemin fotoğrafı.
İstanbul'a gidip ne soracaktın?
Ben sormam gereken şeyi büyüklerime sordum, cevabını aldım. O anda orada bitirdim mevzuyu, tamam, kapandı benim için.
Hayır, soru o değil. Babam seni durdurmasaydı gidip Halil Sadi'ye ne diyecektin? Akgün bak, bu intihara teşebbüs. Yani bak, ne zaman başın sıkışsa, zorlansan hep aynı refleksi veriyorsun. Yapma bunu. Sen kendini cezalandırmaya çalışıyorsun. Sırf canını yakmak için bahane arıyorsun ya.
Benim canım zaten yanıyor Yağmur, o yüzden ekstra bir takviyeye ihtiyacım yok yani.
Gideyim ben.
Ne oldu söyle.
O fotoğrafı görünce hissettiğin ilk şey öfke miydi? Yani başka bir şey yok mu?
Yok.
Bence var. Abin olma ihtimali düştü değil mi içine?
Yok. Öyle değil.
Hayır ya, ben ihtimalinden bahsediyorum. Yani gerçek olmasını hayal etmiş olabilir misin? Hayatta insanın tutunabileceği birinin olmasını hayal etmesi ayıp bir şey değil. Gerçekten abin olsaydı ne hissederdin? Yine eser gürler miydin? Ya da annene ve babana mı kızardın? Yoksa acaba abim nasıl bir insan diye merak mı ederdin? Ne yapardın?
Öyle bir şey olmadığı için bunu düşünmeme de gerek yok diye düşünüyorum.
O zaman ben düşüneyim yerine, izin var mı?
Yağmur ya.
Tamam. Tamam bak. Evlenme teklifi etmenin tek sebebi bence babama olan saygın değil. Ya da senin delikanlı kodlarından biri değil. En azından sadece o değil. Sen kendini yalnız hissediyorsun. Tek başınaymışsın gibi düşünüyorsun. Hani böyle sanki karanlık bir odada tek başına kalmış bir çocuk gibi. O yüzden hemen evlenme teklif ettin. Değil mi?
Hayır cevabı verdiğin bir sorunun nedenini, niçinini niye kovalıyorsun sen Yağmur?
Seni sevmekten vazgeçeceğimi mi sanıyorsun?
Geçmelisin.
Yapamıyorsam.
Yap derim.
Neyse. Yine de bir gün eğer annenin yanındaki çocuk kim diye merak edersen... Etmiyorsun değil mi?
Etmiyorum.
Olsun. Ben yine de seve seve bulmana yardım ederim. Sonuçta komşunun çocuğu da olsa tuttuğu el annenin eli. Toparla kendini.
Hakim bey sağlık sorunu yüzünden gelemeyecek.
Ne oldu?
Hakim değişmiş.
E ne olacak?
2020'ye 1638 esas nolu kamu davası. İddia makamı tutuklu yargılama talep ediyor. Savunma söz alacak mı?
Sayın Hakim, savcım, Akgün Gökalp Taşkın suç oluşturacak fiili ağır tahrik altında gerçekleştirmiş olup cezasının para cezasına çevrilmesini ve salıverilmesini talep ediyoruz.
Avukat hanım, müvekkilinizin daha önce pek çok suçtan sabıkası ve süren bir davası var. Farkında mısınız?
Tabii ki Sayın Hakim farkındayız ama bu olayda
Anladım. Ağır tahrik var dediniz. Birinin evine girip darp ettiği iddiası var. Benim gözümde bir insanın evi en güvende olması gereken yerdir. Müştekinin maruz kaldığı bu durumu hafife alamam. Gereği düşünüldü. Karar. Sanığın üzerine atılı suçun vasıf ve mahiyeti. Suçun işlendiğine ilişkin kuvvetli suç şüphesinin varlığını gösteren delillerin oluşu. Atılı suçun Ceza Muhakemesi Kanunu 100. maddesinde yer alan katalog suçlardan oluşu ve tüm dosya kapsamı gözetilerek tutuklu yargılanmasına karar verilmiştir.
çıkaracağız seni Akgün.
Canı sağ olsun seni Canan. Canı sağ olsun.
Baba bir şey yapsana. Ne yapacağız şimdi biz burada bu soğukta hala buradayız? Senin işin gücün yok mu? Gitmeyecek misin sen?
Ya dur, sevdiğimle ilk günün keyfini çıkarmayayım mı? Biraz nazlanalım hayata.
Sevdiğim ne ya? Sevdiğim.
Değil misin? Sevdiğim değil misin?
Sevgilinim ben senin. Ne öyle raconuna mı ters? Sevdiğimmiş. Ay istersen helalim de. Şöyle. Helalim.
Aa.
Helalim.
Hadi helalinden bir poz ver de şurada.
Ne bu şimdi?
Bu birlikte olduğumuz ilk günün ispatı.
İspat. Dur sen, dur bekle. Akgün bir çirkin çıkmayayım.
Öyle bir şey mümkün mü Yağmur? Acaba öyle bir şey mümkün mü yani?
Tamam ne olacak şimdi? İspatladım.
Bunları şimdi ben bastıracağım, yanımdan ayırmayacağım.
Sende bir geri kalmışlık var. Bak var.
Babam da böyle annemin fotoğraflarını yanında taşırdı, hiç ayırmaz yanından.
Ama o cep telefonunun icadından önceydi.
Belli olmaz Yağmur. Yani bakarsın bir gün telefonumuza ulaşamayız. Kalırız kuytu köşede mahsur. Seni görmek icap eder. Ne yapacağız o zaman?
Ben gelirim hemen koşarım. Yanına gelirim. Üşüyorum ben.
Biraz daha ıslan, iyidir.
<laughs> Oo, sen sevdiğini buralarda mı böyle üşütüyor musun sen? <laughs> Sevdiğini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.